Elbette yayın sırasında uzaktan bağlantı, stüdyo bazen tam anlaşılmıyor olabiliyor, başka yere mahal verebiliyor ama bir kez daha ifade edeyim. Çok teşekkürler Kemal Bey'in soruları ve Servet Bey'in de cevapları için. Çünkü farkındaysanız her ne kadar konuşmayalım desek de bu konuşulacak. Sıcak bir yaz, çok sıcak bir yaz ve özellikle iktidara yakın kanallarda çok fazla da konuşuluyor. Biz burada en azından doğru nedir? Onun cevabını arayabiliyoruz ve sizlerden öğrenebiliyoruz. Bence bu çok kıymetli. Yoksa aksine sizin de söylediğiniz gibi gizli denilen dosyalardaki bilgiler bazı kanallardan ancak erişim sağlanabiliyor. E şimdi şöyle, yani Kemal Bey'i de Servet Bey'i de dinledik. E Nasuh Bey'e geçerken şimdi şu örneği de iktidara yakın diyorum. Mesela bu meseleyi hemen böyle alıp e, yine işte köşelerine taşıyanlar ya da en önemli gündem maddesi yapanlar da var. onuncu başlığa geçelim o yüzden. E, Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi. Biliyorsunuz derin kulak olarak biliniyor. Bu süreç terörsüz Türkiye sürecinde adımları bile açıklayan biriydi. Biz daha ne oldu ne bitti bilmiyoruz. İşte vekillerimiz ne oluyor bilmiyoruz diyor. Ama Abdülkadir Selvi biliyordu. Adım adım madde yazmıştı ilk günlerde. Sizle de konuşmuştuk. Bu kez de şöyle demiş. E, vefasızlar ve ahlaksızlar e, başlıklı bir yazı yazıyor. Ve e, Kılıçdaroğlu ile ilgili C H P Genel Başkanı olduğu dönemde Kılıçdaroğlu'nu en çok eleştiren gazetecilerden biriydim ama Kılıçdaroğlu'na yapılan hakaretler kanıma dokundu diyor. Ben de şöyle size soruyorum Nasuh Bey, yani Kılıçdaroğlu'nun namusunu savunmak yandaş gazetecilere mi kaldı?
İşte tam dediğimiz şey. Yani diyorum ya, ben iki tarafın da değilim, iki tarafın e, taraf gibi bir durum da yok.
Tabii yani gazeteci öyle olmalı değil mi?
Olmamamız.
Evet, objektif ortada olmalı, doğru.
Yani şöyle, C H P'nin içinde ben iki taraf olmasını isteyen A K P, bunu öyle gösteren de A K P. İşte tam da Abdülkadir Selvi'nin yaptığı da o ortamı trollemek. E, A K P bunu yapmıyor mu? <laughs> Her giden C H P Genel Başkanı'nın bir anda avukatı konumuna düşüyor. Niye? C H P'yi trollemek için. Eminim ki Özgür Özel gitsin, Erdoğan aynı şekilde Özgür Özel'i hararetle savunmaya başlayacak yeni genel başkana karşı. Çünkü e, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da geçen gün yine söylüyordu. İşte bir kenara attınız, unutuldu, unutuldu. Bunları bilerek yapıyorlar. Ortamı trollüyorlar. Yani <laughs> her giden C H P Genel Başkanı'nı savunarak kendi adlarına C H P içine bir troll atmak derdindeler. Ama ben diyorum ki C H P'nin içinde böyle bir tartışma yaşanmamalı, olmamalı, olmaması gerekir. Biz dediğimiz gibi biz o taraftan olanlardan değiliz. Yani C H P içinde bir taraf olup da bir, bir yeri suçlayan değiliz. Ben burada ne Kemal Bey'i suçlayan tarafım veya ne Kemal Bey'e bir suç atan tarafım veya ne Özgür Bey'e suç atan tarafım. Böyle bir olay olmaması lazım. Yok zaten C H P'nin içinde. A K P böyle bir algı oluşturuyor. Böyle bir tartışmayı yaratmak istiyor. O yüzden ben Kemal Bey suçlu da kendini aklasın diye bir şey söylemiyorum. Öyle bir derdim de yok. Öyle bir iddiam da yok. Dediğim gibi burada A K P yapıyor bu mevzuyu.
Ben onu söylemedim zaten Nasuh abi. Seninle ilgili ben onu söylemedim.
Tahmin ediyorum.
Ben sadece Kemal Bey'e, Kemal Bey'den bir beklenti içerisinde olmak doğru değil dedim sizin sözünüzde.
Ya işte hani ben de Kemal Bey hani bu işte diyorum ya, burada Kemal Bey suçlu olduğu için değil. Böyle bir ortamı A K P yaratıyor zaten. A K P'nin tam istediği o ki Abdülkadir Selvi'nin de ben bugün gördüm. Tam da yapmak istedikleri bu. C H P'nin içini trollemek. Burada bir tarafa kendilerince bir taraf yaratıyorlar. Bir de karşı taraf yaratalım. Böyle C H P içinde bir tartışma oluşsun. Bu tartışmayla C H P güç kaybetsin. A K P'nin muradı bu. Yani dediğiniz gibi tam da Gizem Hanım'ın şeye mi kaldı? Kemal Bey'i savunmak kala kala Abdülkadir Selvi'ye mi kaldı? Yani yarın dediğim gibi ben adım kadar eminim Özgür Özel C H P Genel Başkanı'ndan ayrılsın. Özgür Özel'i en hararetli savunan Cumhurbaşkanı Erdoğan olur ve A K P'li troller olur.
Peki.
Şimdi şöyle, e, o kadar haklı ki e, Sayın Deniz Baykal rahmetli e, görevdeyken e, demediklerini bırakmıyorlardı Deniz Baykal'a.
Heh? Ya,
Kökü dışarıda, ba- Batılılardan emir alıyor vesaire. Sayın Deniz Baykal görevinden ayrıldı. Bir anda şey demeye başladılar. Ya bakın Deniz Baykal da bize muhalifti ama o yerli ve milli bir adamdı. Aynısı Kemal Kılıçdaroğlu'na, aynısı Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptılar.
ya genel genel diye söyledi, hatırlıyorsun işte.
on üç sene Kemal Kılıçdaroğlu'na öldürmeye kastedene kadar her şeyi yaptılar. Kemal Kılıçdaroğlu görevden ayrıldı. Bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu'nu övüyorlar. Ee, yarın Özgür Özel görevden ayrılsa e, bu sefer diyecekler ki bakın Özgür Özel de bize muhalifti ama yerli ve milli bir adamdı. O yüzden bu A K P'nin taktiği, yani Abdülkadir Selvi'ye de, yani sizin <laughs> yayınınızda da bu kadar yer vermeyelim zaten yani. O kadar üzerine konuşmaya değmez bence. Ama tabii siz bilirsiniz.
İşte burada ben şu can alıcı şeyi söyleyeyim. Yani Abdülkadir Selvi bunu dedi diye Kemal Kılıçdaroğlu'na düşman ol, onlar onu istiyor işte. Biz Kemal şey Abdülkadir Selvi övdü diye Kemal Kılıçdaroğlu'na düşman olmamızı istiyorlar. Biz diyeceğiz ki bak işte Kemal Bey'i gördünüz mü? Abdülkadir Selvi'nin e, e, iltifatına mazhar oldu. Demek ki kötü mü? İşte biz bunu demiyoruz. Böyle bir şey yok. O Abdülkadir Selvi'nin kendi trollemesi. Yani Kemal Bey Abdülkadir Selvi'den övgü bekleyecek adam değil veya onun savunmasını bekleyecek adam değil.
O zaman şöyle bir şey mi oluyor Sayın Vekilim? Yeni düşmanları eski düşmanlarını bile delirtti gibi <laughs> bir şey oluyor.
Heh?